Kuşadası tekrar turizmde amiral gemisi olma noktasında ilerliyor ve ilerlemeye devam edecek. Nitekim bu fuar bir taraftan üreticiyle kullanıcıyı, bir taraftan üreticiyle tüketiciyi buluşturan bir fuar ve ayağımıza kadar gelmiş durumda.
Uzaktan yakından bu etkinliğe, bu açılışa, bu güzel faaliyete icabından saygıdeğer misafirler, basınımızın seçkin temsilcileri ve bu fuara başta şirketimiz olmak üzere destek veren, doğrudan ve dolaylı destek veren bütün herkes ve herkesin temsilci olarak katıldığı herkese de hoş geldiniz diyor, hepinize saygılar sunuyorum. Bu ilk ümit ve temenni ederim ki bir taraftan davetçi, bir taraftan da müjdeci olsun.
Bol kazançlı olsun tüm firmalarımız adına, Kuşadası turizmi adına, Kuşadası'nın ekonomisi adına da büyük katkılar sunacak bu fuarımıza emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. İlk yılında sizlerle birlikte aslında aynı zamanda da bir tarihi bir anda da hep birlikte şahitlik etmiş bulunuyoruz. Daha nice yıllara diyelim. <laughs>